Teknokulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Turkcell'in bir süre önce resmen tanıttığı yeni akıllı telefonu Turkcell T60 ofisimize ulaşmış bulunuyor. Sizin de gördüğünüz gibi henüz ambalajı açılmış bir şekilde değil. Ve bu videoda birlikte bir kutu açılış gerçekleştirelim istiyoruz. İsterseniz öncelikle kutunun jelatinini açarak işe başlayalım. Evet, jelatini çıkardık. Şimdi de kutunun kendisini artık açıyoruz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. KVK garanti belgesiyle karşılaşıyoruz. Turkcell mobil ödeme ile ilgili bir broşür var. Onu da şöyle bir kenara bırakalım. Telefonun kendisi geliyor. Telefonu da şöyle bırakalım bir kenara. Ve e-mail numaralarını bir kenara bırakalım. Turkcell'le Dolby keyfi. Bir önceki modelde de T50'de de buna benzer şeyler vardı. Hızlı kullanım kılavuzu, kolay kullanım kılavuzu, bir de kullanım kılavuzu olmak üzere Turkcell bayağı detaylı bir çalışmaya imza atmış. Kutuyu şöyle göstermek istiyorum. Yine T50 ile benzer bir içeriğe sahip. Bir tane iğne var. Bu sefer Turkcell logosu da koymuşlar iğneye. Göstermek istiyorum. Bu iğne sayesinde sim kart haznesini açıp sim kartımızı rahatlıkla yerleştirebileceğiz. Şöyle göstereyim. Turkcell logosunu görüyorsunuz. İki tane anten. Bunu da şöyle kenara bırakalım. Şarj adaptörü. Kabloyu bağlayıp prize bağlamanız için şöyle bırakalım. Lastiğini çıkardığımızda şarj için yine kablo ve aynı zamanda veri aktarımı için bir USB kablosu. Bu ikisini de şöyle kenara bırakıyoruz. Ve bir de kulaklık olsa gerek. Aynen. Onu da şöyle göstermek istiyorum. Silikon başlıklara sahip bir kulak içi kulaklık, mikrofonu da bulunuyor. Aynı zamanda burada kulaklık için bazı yedek başlıklar da söz konusu. Hatta ben yaptıkça elime geliyorlar. Evet. Son bir tane daha kaldı. Çıkarabilirsem çıkardım. Görüyorsunuz. Büyük ve küçük olmak üzere. Bir de buradakiler var. Hangisi kulağınıza uygunsa ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Bütün bunları bir kenara bırakıp gelelim artık telefonumuza. Turkcell T60 4G destekli Android 5.0 Lollipop işletim sistemi, HD ekran, 13 megapiksel ana kamera gibi detaylara sahip.
Telefonu daha önce de biz kullanmıştık biraz. Artık inceleme için kullanıp yakında incelemesiyle karşınızda olacağız. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Telefon biraz Apple'ın iPhone'unu andırmıyor değil. Ancak bu tasarım tipi birçok kullanıcı tarafından ilgiyle karşılaşan bir tip. Sevilen bir tasarım şekli. Dolayısıyla Turkcell de T60'la özellikle iyi performans ve ekonomik fiyat politikasıyla oldukça fazla kullanıcıyı kendi tarafına çekebilir gibi görünüyor. Daha fazla detayı sitemizde bulabileceksiniz ve tabii ki detaylı inceleme yazısı ve videosuyla kısa süre sonra karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.